Merhabalar. Mülteciler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. Sonunda turist oldum.
Nerede?
Kendi ülkemde. Çevremde Türkçe konuşan yok. Yabancı dilim gelişti tabi. A2 seviye Rusça, B1 seviye Arapça, A1 seviyede Afganca öğrendim. Afganlar yeni geldi ya, o yüzden daha A1. Maşallah bana international bir insan oldum. Sağ olsunlar, euro ve dolar yüzünden yurt dışına çıkamayınca yurt dışını ülkemize getirdiler. Dünya turu atacağıma Esenler turu atıyorum, aynı şey. Hem yurt dışına çıkınca ikinci sınıf insan muamelesi görmekten korkardım. Şimdi kendi ülkemde ikinci sınıfım. Hem şimdi kim uğraşacak vizesidir, pasaportudur. Mis gibi ülke. Uzun atlama bilen herkes girebiliyor. Hem biz Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Afganıyla, Arabıyla, Suriyelisiyle, Katarlısıyla, Pakistanlısıyla. Ulan ne kalabalıkmışız ya. Hem artık iş arama gibi bir derdim de kalmadı.
İş mi buldunuz?
Buldum ama iş değil, belamı. Kariyerim için de yurt dışını düşünüyorum.
Hangi ülke?
Suriye veya Afganistan. Hem dilim de var, yabancılık çekmem.
Nereye?
Taksim'e birkaç dil daha öğrenip geleceğim.